Ne oldu kızım, uyumamışsın?
Hiç uykum gelmedi. Sen de bu saatte hala ayaktasın.
Ah, uyku tutmadı işte. <laughs> Düşünüyordum.
Benim için endişelisin değil mi?
Aslına bakarsan sebebi buydu. Zor zamanlarda yanımda kimsenin olmayacağı hiç, hiç aklıma gelmemişti.
Baba, sen neden öyle diyorsun? Ben yanındayım. Annem, Gurya ve Mano da yanında üstelik.
Öyle mi? <laughs> Tamam. Hadi sen git yat.
Baba, ben bir karar verdim. Ve beni geri çevirmeyeceğine söz vermen gerek babacığım.
Burada ben varken karar vermek neden sana düşsün? Hı?
Şey yapmak istiyorum. Sen gidince okulun pansiyonuna geçerim belki. Yani okulun son yılı. Ve başkasının evinde kalırsam benim için çok zor olur.
Nasıl böyle düşünürsün kızım? Bak, seni bir kızı pansiyonda yalnız bırakacağım. Bu mümkün değil.
Baba lütfen inat etme. İsteğimi kabul et. Hem gidecek başka yerim yok zaten. Sen de evdeki durumun benim yüzümden gerilmesinden endişe ediyorsun babacığım.
Bunu sana annen söyledi değil mi? Hı?
Hayır baba. Kimse bir şey demedi. Hele de annem hiçbir şey demedi. Benim aklıma geldi bu. Okuldaki ortam çok iyi ve orada herkes beni çok seviyor. Bütün öğretmenler beni tanıyor baba. Bana saygı duyuyor ve zaten okulun son yılı orada ders çalışırım ve kendime iş de bulurum.
Bir daha bu konuyu açmayacaksın kızım.
Ben bir çözüm buldum. Sen sadece onun olması için dua et. Hadi şimdi git yat. Hadi kızım.
Najaf,
Lütfen çabuk ol, derse geç kalıyorum.
müdüre hemen seni çağırıyor.
Tamam, ona söyle dersten sonra giderim ama şimdi gitmemiz lazım, hadi.
Hayır, hemen gitmen gerekiyor. Seni görür görmez çağırmamı söyledi.
Tamam, gel gidelim. Bir şey söyledi mi peki?
Hayır, sadece çağır dedi.
Ben bunu duyduğuma çok şaşırdım. Ne cüretle ofisinize gelip sizi sorgular ki? Üstelik üzerinden bir gün geçmiş ve kimse bana bir şey söylemedi.
Okuldaki öğrencilerinizin okul dışında neler yaptıklarını bilmememiz sizin suçunuz değil. Neyse, burada eğitimin yanında nasıl bir terbiye verdiğinizi de öğrenmiş oldum ve bu hoşuma gitmedi doğrusu.
Hayır Sikandar Bey, beni yanlış anladınız. O Najaf bir gelsin, görün bakın ona nasıl ceza vereceğim. Najaf, beyefendiyi tanıyor musun?
Evet efendim, o okulumuzun sahibi.
Ofisine gidip onu sorgulamak için kimden izin aldın sen?
İzin mi? İzin yanlış bir şey yapıldığında alınır. Doğru bir şey yapmak için sadece güç gerekir. İzin değil efendim. Ki siz bana hep izin verirsiniz.
Bu kadar yeter. Sen burada sadece bir öğrencisin. Başka bir şey değilsin. Kimseye bir şey söylemeye hakkın yok.
Sadece bir öğrenci olsaydım beni sınıf başkanı yapmazdınız, öyle değil mi efendim? Sadece ders çalışmak için burada olsaydım bana iyi notlar verip sınavlardan geçirirdiniz. Ama hatırlayın, bana okulun en iyi öğrencisi unvanını veren sizdiniz efendim.
Sahip olduğun hakları bu kadar kötüye kullanacağını bilmiyordum. Yaptığından utanmalısın. Hem yanındaki arsaya ne inşa edildiğinden sana ne, anlamıyor musun? Senin derdin ne? Ne hakla bir başına Sikandar Bey'in ofisine dalıyorsun?
Efendim, bu sadece beni değil herkesi ilgilendiren bir şey. Hem karar sadece bana ait değildi, bütün öğrenciler böyle düşünüyor. Sadece şanssızım ki arkadaşlarım korkudan beni yalnız bıraktı.
Şimdi de yalan söylemeye başladın.
Yalan söylemiyorum efendim, biliyorsunuz. Anlamıyorum. İlk defa bana inanmıyorsunuz ve bu kadar ciddi ne söylemiş olabilirim ki başıma bunlar geliyor şimdi?
Senin başına bir şey gelmedi Najaf. Başına bir şey gelmeden Sikandar Bey'den özür dile. Yoksa neler olabileceğini hayal bile edemezsin.
Okulum, ailem ve aldığım eğitim bana yanlış hiçbir şey öğretmedi efendim. Tam aksine haksızlığa karşı ses çıkarmamı öğretti. Yanlış bir şey yapılmışsa özür dilenir. Hem ben onun gözünde ne konumdayım ki? Özür dilemem onun için bu kadar önemli.
Müdüre hanım, ona söyleyin lütfen. Ben istediğim her şeye zaten sahibim. Onun özrüne ihtiyacım yok.
Efendim, lütfen oturun. Efendim.
Karaçi.
Acaba Samina Hanım'a beni söylediniz mi? Adımı ona ilettiniz mi?
Evet efendim, ilettim. Kendisi hazırlanıyor. Bir yere gitmesi lazım. Odasından çıkınca sizinle görüşecek.
Tamam, peki.
Kendinden utanmalısın Najaf. Bugün senin yüzünden ben utandım. Sikandar Bey bize kızdı. Bu okul ve her şey ona ait, haberin var mı?
Efendim, neden hala beni suçluyorsunuz anlamıyorum. Okulda ne zaman bir sorun olsa hep benden buna karşı çıkmamı istediniz.
Bunu isteyemem. Koltuğum tehlikede ve makamımı seviyorum. Çok üzülerek söylüyorum ki seni okuldan atmak zorundayım.
Ama bu haksızlık efendim. Siz bunu bana nasıl yaparsınız? Bize neden gerçek hayatta uygulayamayacağımız şeyler öğretiyorsunuz peki?
Artık buradan çıkabilirsin.
Efendim lütfen bir şeyler yapın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.